Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a yüklenmiş koronavirüs şarkılarını izleyeceğiz ve arkadaşlar tepki vereceğiz, yani yorumlayacağız şarkıları arkadaşlar. İsterseniz hemen arkadaşlar videomuza başlayalım. Arkadaşlar videomuza başlamadan önce henüz eğer ki kanalıma abone değilseniz hemen aşağıdan abone olabilirsiniz. Eğer ki videomu beğenirseniz de beğen butonuna basabilirsiniz. Hadi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda Covid-19 şarkılarını açtım. İsterseniz hemen başlayalım. YouTube'a girdim ve dedim ki YouTube'a yüklenmiş Covid-19 şarkılarını izleyeceğiz ve tepki vereceğiz arkadaşlar. İsterseniz hemen hadi hemen başlayalım. Ve arkadaşlar videomuza başlamadan önce aşağıdan kanalıma abone olup ve videomu beğendiyseniz de dediğim gibi beni çok sevindirirsiniz. Hadi hemen başlayalım. İlk başta şu şarkımız varmış. Korona şarkısı Reymen Leyla Porade Eşeka. Sesini açtım.
Korona, korona, eyvah, eyvah. Korona, korona, suyla sabunum var seni yeneceğim. Eyvah, eyvah, bana yine gezmeleri zehir edeceksin. Korona, korona, buna mecburum ile seni sileceğim. Olmaz, ölmez, zorlama ne yani sabun mu yiyeceğim. Ne yapsam tatilde bomboş, bir görsen halimi keşke. Kolonya bir mucize çok sür, atlatsam bir seni oh oh. Çıkıyorum parka geri çağırıyor anam. Arada bir hapşırıyor üzerime ama sakladım maskenin en güzelini sana. Dünya bir mola sen bir yala. Sokak boş ama yine alır coş. Bu da gelip gider hadi amacına koş. Yoksa su ve sabun al sana sır. Bulamazsan onu yalnızca sür kolonya. Bol bol ele sür kolonya. Atlatırsan çok korona ama çok zor korona. Kurtar bizi Mevla. Korona, korona, suyla sabunum var seni yeneceğim.
Kaçıyor, kaç kaç kaç.
Eyvah, eyvah, bana yine gezmeleri zehir edeceksin.
Ki bir adam yetişiyor.
Korona, korona, buna mecburum yine seni sileceğim. Olmaz, ölmez, zorlama ne yani sabun mu yiyeceğim. Ah korona. Ama atlatırsam çok korona.
Eşeğime bak eşeğime.
Günahı boynuna kaç geri Wuhan'a. Acıla yurduma acıksam da yarasaya dokunmam asla yok. Ama bağışıklık geni zor. Sür kolonya, bol bol ile sür kolonya. Atlatırsan çok korona ama çok zor korona. Kurtar bizi Mevla. Korona, korona, eyvah, Eyvah! Korona, Suyla sabunum var, seni yeneceğim.
Korona. Yeneceğim.
Eyvah, Bana yine gezmeleri zehir edeceksin.
Eyvah. Zehir edeceğim.
Korona, korona, buna mecbur bile seni sileceğim.
Korona.
Olmaz, ölmez, zorlama ne yani sabun.
Bitti bu kadar. Şöyle yapayım bir. Şimdi bu videomuzu kapattık. Evet arkadaşlar, şimdi bu videoyu kısacası şöyle bir kamerayı hemen büyüteyim. Şöyle bir kamerayı büyüteyim. Şöyle kısacası arkadaşlar, yani bu tek bir video olmayacak, daha birkaç tane video daha izleyeceğiz. Yani bu videoyu şöyle anlatayım. Reynmen'i zaten bilirsiniz. Yani birçoğunuz zaten Reynmen, şarkıcı olan Reynmen'i bilirsiniz. Reynmen'in arkasındaki o şarkıyı alıp kameranın karşısına çıkıp ve korona şarkısı söylüyordu ki ah korona korona eyvah eyvah korona suya sabunum var seni yeneceğim, öyle falan bir şeyler diyor arkadaşlar. Yani bence güzel bir şarkı yani. Bu şarkı yani kim söylediyse yani bayağı güzel bir şarkı yapmış. Yani gerçekten ben tebrik ediyorum. Bence bayağı güzel bir şarkı. Sizler dinleyebilirsiniz. Toplamda 41 milyon görüntülenme almış. Vay canına, yani bayağı iyi. Yani çok güzel bir şarkı yapmışlar. Bence çok iyi. Sizin de izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bakalım başka nasıl bir şarkılar varmış. Şöyle köşeyi yapayım. Sanki orada bir kişi vardı, ben göremiyorum. O değil, bu Enes Batur falan var. Aha. Bu neymiş? Yok. Bir dakika dur. Bu ne? Lan adamın şeyini aç demedim. Adamın videosunu aç dedim. Bir dakika. Dur dinleyelim bakalım şarkıyı.
Korona korona çıktın dünya turuna. Oy korona korona çıktın dünya turuna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna.
Maske taktık buruna.
Virüs kaptım korona, yaşar mıyım soruna.
<laughs>
Uzaklarda yarim var, ben ölürsem korona. Virüs yayacak mısın, yaysan doyacak mısın? Bu kadar söz üstüne bize kıyacak mısın? Koronanın oyunu göreceğiz boyunu. Ben demiştim size Amerika oyunu da Amerika oyunu.
Maymunlara baksanıza. <laughs> Şu maymunu görüyor musunuz? Ağzı açık falan.
Korona korona çıktın dünya turuna.
Oy korona korona çıktım dünya turuna.
Oy korona korona çıktın dünya turuna.
Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna.
Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna.
<laughs> O maymun ağzını nasıl aç?
Virüs kaptım korona, yaşar mıyım soruna. Uzaklarda yarim var, ben ölürsem korona.
Amcaya bak, amcaya yaş gitmiş gitmemiş.
Virüs yayacak mısın, yaysan doyacak mısın? Bu kadar söz üstüne bize kıyacak mısın? Koronanın oyunu göreceğiz boyunu. Ben demiştim size Amerika oyunu da Amerika oyunu.
Videomuz bu kadardı. Şöyle hemen şu videoyu şöyle yapayım. Tamam. Evet arkadaşlar, burada buna da bir Karadenizli adam söylüyor çünkü yani bu böyle Karadeniz yani bir insanın söyleyebileceği şarkı bir türden. Diyor ki oy korona korona çıktım dünya turuna, oy korona korona çıktım dünya turuna. İsmi neymiş arkadaşlar? İsmi oy korona korona çıktım dünya turuna Karadeniz Türküsü korona. Evet, ben de hep Karadenizli birisi yapmış bu şarkıyı. Ben yani daha önceden yani bu şarkıyı dinlemiştim herhalde, yani YouTube'da değil de arkadaşlarım falan izlemişti, söylemişler bana, dedi ki TV izle, ben unutmuştum izlemeyi. Şimdi izlediğimde bence gayet güzel söylüyorlar arkadaşlar. Oy korona korona çıktım dünya turuna. Yani bence güzel arkadaşlar. O maymunlar böyle üşke çekiyorlar ya orada. Böyle bir tanesi ağızları falan açık öyle yapıyor. Yani bayağı komikti bu. Şimdi ne izleyelim? Burada bir tane daha var. Ümit Orhan Korona Covid-19 2000 yeni klip. Bir dakika.
Ayşe ve Mehmet'in
Bir dakika. Reklam gireceğiz.
ortak özelliği nedir? Mesela Ayşe bakkaldan 330 mililitre Coca-Cola alıyor. Mehmet de
Bir dakika şöyle. Bir dakika. Kamerayı küçülteyim. Şu şekilde iyi. Bakalım nasıl bir şarkı yapıyor. Vay vay vay, koçuma bak, kızlar da yanına almış. Hadi be kardeşim ya.
Çin'in Wuhan kentinden çıktı bir virüs yola. Çin'in Wuhan kentinden çıktı bir virüs yola. Onun adını koydular Covid-19 korona.
Korona.
Onun adını koydular Covid-19 korona.
Bunun adını koydular. Covid-19 korona.
Dere tepe düz gittin, korona sen bizi mahvettin. İşleri yoluna koyduk derken hepimizi eve hapsettin.
Bayağı iyi söylüyor.
Dere tepe düz gittin, korona sen bizi mahvettin.
Ya kardeşim.
İşleri yoluna koyduk derken hepimizi eve hapsettin.
Vay vay vay. Ya oho, hadi sen öyle artık kardeşim ya.
Kolonya kara borsa, garibin rüyası anca. Kolonya kara borsa, garibin rüyası anca.
Fırsatçıya iş düştü, alırsın paran varsa. Fırsatçıya iş düştü, alırsın paran varsa. Dere tepe düz gittin, korona sen bizi mahvettin. İşleri yoluna koyduk derken hepimizi eve hapsettin. Dere tepe düz gittin, korona sen bizi mahvettin.
Hatta düz gitti. Korona sen bizi mahvettin.
İşleri yoluna koyduk derken hepimizi eve hapsettin.
Bir dakika kaldı. Oho, başlayacağım ha.
Orhan der virüs bitsin, bizi terk edip gitsin. Orhan der virüs bitsin, bizi terk edip gitsin. Evler tımarhaneye döndü, Allah seni kahretsin. Evler tımarhaneye döndü, Allah seni kahretsin. Dere tepe düz gittin, korona sen bizi mahvettin.
Gitti. Korona sen bizi mahvettin.
İşleri yoluna koyduk derken hepimizi eve hapsettin. Dere tepe düz gittin, korona sen bizi mahvettin.
Hep düz gittin. Korona sen bizi mahvettin.
İşleri yoluna koyduk derken hepimizi eve hapsettin.
Ve bitti. Bu videoda böyleydi. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu videomuzun ismi ise Ümit Orhan Korona Covid-19 2020'nin yeni klibi. Evet arkadaşlar, bence şöyle kendimi tekrardan büyüteyim. Yani böyle büyüteceğim kendimi video boyunca. Evet arkadaşlar, bence bu şarkı da bence bayağı güzeldi. Yani bence bayağı beğendim. Sizler de beğendiniz mi bilmiyorum. Bir dakika, hemen şöyle şuradan bir şeye bakacağım. Heh, tamam. Bir dakika bakalım başka şarkı korona ile ilgili var mı? Oha lan 38 dakika. Bir şey daha var. Bu eşeğin kim milyon olmak ister? Bir dakika dur, bir kamerayı küçülteyim. Bir tane daha var arkadaşlar. Kim milyon olmak ister? İlk soru eleme korkusu yok. Arkadaşlar korona ile ilgili şarkılarımız bu kadardı. Şöyle ben kendimi büyütmeye çalışıyorum da. Şimdi arkadaşlar bu videoyu da yorumlayayım. Yani bu Ümit Orhan'a bence, yani Ümit Orhan da yanlışlıkla adamın ismi. Bence arkadaşlar bu adam bence gayet iyi söyledi sizler arkadaşlar. Oğlum bu ne lan, sanki orada birisi var, perde öyle bir havalanıyor ki. Resmen perde yani duvarda şöyle ya. Perde şimdi bak böyle olmuş. Oha çok rüzgar var dışarıda. Yani tam olarak bilmiyorum, gösteremem size şimdi. Bence arkadaşlar bu son demiş şarkıda bayağı güzel. Adam kızları yanına almış, oynatıyor. Adam saz çalmış olur, şarkıyı falan söylüyor.
Bence arkadaşlar bu son şarkı da çok güzeldi. Sizler de arkadaşlar mutlaka yoruma yazabilirsiniz aşağıdan. Hangi video daha güzeldi? Birinci videoysa birinci video yazın. İkinci videoysa ikinci video yazın. Üçüncü video beğendiyseniz üçüncü video ya da hangilerini beğendiyseniz ya da 1 2 beğendiyseniz 1 2 yazabilirsiniz. 2 3 beğendiyseniz 2 3 yazabilirsiniz ya da hepsi beğendiyseniz 1 2 3 yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda benden istediğiniz bir video türü varsa mutlaka yazabilirsiniz arkadaşlar. İzleyen arkadaşlarımız lütfen yorum yapsınlar ve videoyu beğenip kanalıma da abone olmalarını istiyorum. Çünkü izleyen arkadaşlarımızın çoğu abone olmuyor ve videoyu sonuna kadar izlemiyor. Bence sonuna kadar videolarımızı izleyin çünkü çok keyifli videolar çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sonuna geldik. Şimdi ben normal kamera açısına geçiyorum. Birazdan geleceğim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sonuna geldik. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsiniz. Bu videoyu neden çektiğimi soracak olursanız da yani ben aslında bu video çekmek şöyle aklıma geldi. Ben aslında zaten daha önce böyle bir video çekmek istiyordum ama o keyifte çekmek istemiştim. İki video önce miydi öyle bir şey çekmek istemiştim ama bir sorun olmuş, o yüzden çekememiştim. Bugün de diyordum ne video çekeyim, ne video çekeyim. Daha önceden o çekemedim, dedim ki en iyisi o videoyu çekeyim bugün de. Çünkü aklıma video fikri gelmiyordu. Ama umarım bir dahaki videomuz güzel bir video olur. Ama bu video bence gayet güzel oldu. Umarım sizler de bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar. Dediğim gibi bir videomuz daha sonuna geldik. Eğer ki arkadaşlar bu videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir başka keyifli, güzel ve heyecanlı videomuzda daha görüşmek üzere. Bu video çok heyecanlı değil, daha güzel bir videoydu bence ve çok güzel bir video dediğim gibi. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Kestik.